Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere stepn uygulamasında kazanç nasıl hesaplanır onu göstereceğim. İlk olarak Stepn'ın kendi sayfasına gelip burada nasıl oynarız, nasıl başlarız onu göstereceğim. İlk olarak dört adet ayakkabı türü var. Walker, Jogger, Runner ve Trainer. Trainer <coughs> aralarında en çok kazandıranı diyebilirim. Bir de ne hızlı yürümeniz ne yavaş yürümeniz şart. Saatte bir kilometreden fazla hızlı yürürseniz kazanç sağlıyorsunuz. Bir enerjiyle ortalama dört nokta dört ya da altı G S T veriyor. Diğeri Runner, Runner sekiz nokta sekizden yirmi kilometre hıza. Bu sadece koşucular için uygun. Jogger var dört kilometreden on kilometre saate. Bir de Walker var. En çok kullanılanları şu an Walker bir de Jogger. Walker Jogger'dan daha pahalı ama ben Jogger'ı tercih ederdim. Siz, siz kendi tercihinizi yapabilirsiniz. Ee, kazancı belirleyen diğer şeyler ise ayakkabının, e, base basılmamış attributes yani güçleri, efficiency ve resilience genellikle on iki ya da on üç üstü ol-, olması lazım toplamının iyi bir ayakkabı olsun diye. E, bir de şurada quality, common, uncommon, rare, epic, legendary, common en, en uygun fiyatı. Diğerleri ise ender görülen şeyler olduğu için fiyatları bayağı daha pahalı. Görüyorsunuz, e, kazancı etkileyen diğer şeyler ise G P S'in güzel olması, strong yani kuvvetli olması, bir de internetiniz olması lazım yürüyüş yapmanız için. Ee, şimdi gelelim hes-, nasıl para kazanma hesap olur. Neden bunu yapıyorum? Çünkü bazı kişiler, e, uygulamaya girmek istiyor ve günlük ne kadar kazanıyor onu hesaplamak istiyor. StepnGuide'e gelelim. Böyle bir site var. Bunu linkini atacağım aşağıya. Google'da da bir ayakkabı buldum. İşte görüyorsunuz Runner ayakkabı. Level beş ve base basılmamış şu an. Buraya gelip hemen burada Runner'ı seçelim. Runner. Bunu da level beş yapalım. Görüyorsunuz şimdi Efficient yedi nokta üç, Luck altı nokta dokuz ve bunları hepsini buraya yazalım. Comfort bir nokta dört, Resilience iki nokta dokuz. Evet, ters, tersini yazdık. bir nokta dört, iki nokta dokuz ve görüyorsunuz şimdi kendi hiçbir base basılmamış haliyle günle beş nokta yirmi bir G S T veriyor. Ama repair yani onarımı beş nokta sıfır dört G S T. Bu neden oluyor? Çünkü resilience çok düşük, iki nokta dokuz. Ama şimdi beşinci seviye olduğu için bize yirmi puan base basmamızı veriyor. Optimize bastığımızda bu otomatik olarak basıyor. Nasıl olmasını gerektiğini söylüyor en iyi. Ve görüyorsunuz şu an yirmi üç yaptı resilience. Bir de resilience altı nokta dokuz yaptı ve günde dokuz nokta otuz iki G S T veriyor. Ee, onarımı iki nokta elli iki G S T ve günde altı nokta dokuz G S T veriyor. Bunu hesaplarsak şimdi bir hesaplayalım.
otuz G S T. Bunu altı nokta sekize böldüğümüzde dört beş gün sonra beş gün sonra bunu levelini dokuza çıkaracaksın. dokuza çıkarttığımızda bize yine on altı puan veriyor. Sonra bu Resilience'ı on bire çıkaralım. on bire çıktığında diğer on bir puan, kalan on bir puan, buradaki on bir puanı hepsini Efficiency'ye vereceğiz. Ve görüyorsunuz otuz dört nokta üç oldu. Seviye dokuz. Ve seviye dokuz yaptıktan sonra size kalan her şey biriktireceksin. Artık seviye yükseltmeyeceksin. Çünkü dokuzdan sonrası gereksiz. Daha iyi, başka ayakkabı al daha iyi. Ve şimdi şöyle bir hesap yapalım. Görüyorsunuz günlük on bir nokta üç G S T veriyor. iki nokta sıfır beş onarım var. Bize kalan dokuz nokta yirmi beş. Şimdi dokuz nokta yirmi beş çarpı otuz ayda iki yüz yetmiş yedi G S T var. Şimdi burada yazacağız G S T to U S D. G S T to U S D yazdığımızda Coinbase'e girelim. Burada canlı iki yüz yetmiş yedi, iki yüz yetmiş sekiz yapalım. Ayda yedi yüz otuz iki dolar kazancımız var. yedi yüz otuz iki dolar. Şimdi bir sayfa daha açıp ya da burada U S D to T R U, aynen. Ve burada yedi yüz otuz iki nokta seksen bir, bunu kopyalayıp şuraya aylık on bir bin dokuz yüz yetmiş dokuz, aylık on iki bin lira kazanç sağlıyor. Ayakkabı ne kadar? Ayakkabı şu an yaklaşık olarak, e, on üç on dört sol. E, solun fiyatına da bakalım. Solana on dört sol yazalım. altı yüz seksen iki dolar ve bu ne demek oluyor? Bu demek oluyor ki biz bir ayda ayakkabıyı amorti ediyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videoyu beğendiyseniz lütfen kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. İyi günler, bol kazançlar dilerim.